Herkese merhaba arkadaşlar. Bu bölümde sizlerle birlikte The Sims 4 Bowling Night Stuff Pack'in yeni yayınlanan fragmanını yorumlayacağız. Açıkçası bu eşya paketi için çok da heyecanlı değildim çünkü daha önceki Sims serilerinde daha çok, yani Sims 3'te olan bir içeriği Sims 4'e eklediler bir eşya paketiyle. Yani ne kadar mantıklı, ne kadar güzel bilemiyorum. Yani birazcık pakete ön yargılıyım açıkçası ama neyse. Şu bir fragmanı izleyelim bakalım ne gibi yenilikler getiriyor Bowling Night Stuff. Yes, başlayalım. Şu an direkten bir bowling oynayan bir sim görüyorum. Saçı yeni, arkadaki dekorlar yeni. Bowling ile ilgili detaylar var. Elinde de bowling topu var. Gayet normal. Bu etek falan da sanırım yeniydi, bilmiyorum. Devam edelim. Evet. Şuradan eşyalara bakacak olursam şu saç yenidir diye tahmin ediyorum. Yani öyle hatırlıyorsam. Şurada şöyle bir ödül dolabı dikkatimi çekiyor. Demek ki ne bileyim, orada bir detay gözüme çarptı. Kıyafetler falan yenidir diye tahmin ediyorum. Çünkü daha önce hiç görmemiştim. Tamam. Oo, şimdi asıl olaya geldik. Görüldüğü üzere burada bowling duruyor. Yani artık başka bir şey diyemeyeceğim. Bowling duruyor. Gayet normal, herhangi bir olayı yok gibi gözüküyor şu an. Normal bowling oynuyorlar ve bowling eldiveni de dikkatimi çekti açıkçası. Şu üstündeki şey de güzel. <clears throat> Saçı da güzel. Gayet güzel. Şuradan birazcık şöyle durdurayım. Birazcık detaylar dikkatimi çekti. Sanırım yeni bir bar geliyor veya öyle mi bilemiyorum. Burada bir bar var. Yine ödül dolabı. Kıyafet, yeni bir bankımsı bir şey gelmiş. Işık ve masamsı bir şey. Tamam. Top geldi, aldık onu. Gayet normal. Evet, atıyoruz ve atamadık. Şu an durdurmak istedim. Yeni koltukların geldiğini görüyorum. Büyük ihtimalle bunlar birleşebilir koltuklardır. Yeni bir orta sehpa var. Sandalye var ve masa var. Şurada şey var. Dresuar deniyor sanırım. Bilmiyorum. Kesinlikle bilmiyorum. Adını şu an attım. Burada böyle bir duvar süsümsü bir şey var. Bakın burada bar var. Çok dikkat edilmese de. Normal süsler falan var. Kıyafetlere bakıyorum. Şurada yeni saçlar falan var. Devam edelim. Tamam. Hani birazcık şuradan şöyle durduracak olursak. Burada yeni bir saç var görüldüğü üzere. Başka da bir olay yok. Aa, çocuklar da oynuyor. Tamam, bu güzel bir şey. Tamam. Şu an bu hoşuma gitti. Çocuklar da bowling oynayabiliyor. Bu mesela Sims 3'te yoktu. Hani bu iyi bir şey olmuş açıkçası. Teşekkürler. Tamam. Devam edelim.
Yine çocuklar da oynayabiliyor. Tamam. Bu ne? Bakın eldiven var görüldüğü üzere. Bu ne? İçinde bir şey var gibi. Aa, kayda ya. Bakın bowling ayakkabılarımız da var. Gayet hoş detaylar olmuş. Tamam. Oo, saça bak. Bayağı hoş bir saç görüyorum şu an. Burada güzel bir saç var. İki tane saç gelmiş şu an zaten kadınlara. Tamam, burada böyle bir ödüllümsü bir şey var. Yeni bar var görüldüğü üzere. Eşya bar stool, yani bar sandalyesi. Ondan sonra yeni sandalye zart zurt. Kıyafetler de yeni. Eldiven zaten yeni. Bakın şey parmaklıklar falan, neyse. Evet, şuradaki detaya bakacak, eşyalara bakacak olursam, yeni şundan gelmiş olduğunu görüyoruz. Burada zaten bowling eşyamız var. Aa, burada koltuklar gelmiş ki bu bayağı iyi gözüküyor. Çok modern. Bu hoşuma gitti şu an. Eşya olarak yine orta sehpa gelmiş. Başka da bir olay yok. Bir de şu var zaten. Dur ama çok hızlı ilerledin. İyi. Tamam. Dur. Heh. Şu an şuradan bakacak olursak yeni koltukları görmüş olurum. Sanırım bu koltuk hani birleştirilmeyen, hani tahmin ettiğim gibi demiş. Hani Sims 3'te vardı ya, böyle yan yana koyuyordunuz birleşiyordu falan. Böyle bir koltuk gelmiş. Yine böyle gayet modernler ve sanırım bunun üstünde ayna mı var yoksa deseni mi böyle bilemedim. Olaylar falan zart zurt. Sanırım bu kendi bowling mekanımızı falan yapıyoruz, bilemedim. Eşyalar var. Şurası birazcık dikkatimi çekti açıkçası ve gayet güzel eşyaların olduğunu görüyorum ve özellikle bar mükemmel. Hani bar çok güzel olmuş açıkçası. Sandalyeler falan yani. Aa, saat var. Harika. Tamam. Şuradan bir genel görüntüye bakacak olursak gayet güzel gözüküyor. Yani bowling temalı bir eşya paketi. Bowling'e şu an resmen bir dakika euro yazacağım. Tamam. 3.89 lira. Yani biz bu eşya paketine şu an yaklaşık 39 lira vereceğiz. Biraz üzücü. Oo, işte bu hoş oldu. Bakın bir anda gece modunda ışıltı falan oldu ve bu şu an birazcık dikkatimi çekmedi değil yani. Bu zaten bayağı usta sanırım. Bu ilk hani Twitter'da falan da bir tane fragman yayınlanmıştı. Bayağı iyi. Bu ortalığı dağıtan bir sim. Evet. Başka? Bowlinglerimizi yapacağız. Bir şuradaki eşyaları görüyoruz falan.
Tamam. Simimizi bowling'e götüreceğiz. Sadece şu olayı yapmak için 39 lira <laughs> vereceğiz. Yani ben vermeyeceğim ama. Tamam. Hemen şurada neymiş? 29 Mart'ta, yani 29 Mart Cumartesi mi oluyor? Çarşambaymış yani tam haftaya. Bugün ayın 22'si. Tam haftaya, yani bir hafta sonra çarşamba günü bu eşya paketi şeye çıkacak, satışa çıkacak. Yani bilemiyorum. Çok da öyle aman aman bir olayı yok gibi. Şuradan şöyle şeylere bakalım. Resimlere bakalım. Bayağı ortam hoş gözüküyor ama gerçekten bunu ayrı bir stuff pack olarak çıkarmalılar mıydı diye düşünmüyor değilim. Yani çok saçma. Bence çok saçma. Ama bilemiyorum yani tabii ki bu eşya paketini sevenler olacaktır. Ama ben beğenmedim. Para tuzağı gibi geliyor. Evet yani 39 lira vereceğiz. Neyse. Böyle bir eşya paketi açıkçası ben çok beğenmedim. Lütfen siz de aşağı yorumlarınızı yazın. Ki böyle ben de acaba insanlar ne düşünüyor diye bir şey yapayım. Yeni bir dünya olarak gelecekmiş. Yeni bir dünya... Niye? Hayır. Yeni bir dünyada bir arsada bir bowling şeyi gelecekmiş. Eşyalar açıkçası çok hoşuma gitti ya. Eşyalar güzel ama sadece sanırım ön yargılı olduğum için bu eşya paketini almayacağım, bilemiyorum. Öyle yani. Lütfen siz de yorumlarınızı videonun altına yazmayı unutmayın. Başka bir Sims 4 duyurusunda görüşmek üzere. Yani böyle aslında böyle bol bol şey çıkarsınlar, böyle paket çıkarsınlar. Ben de onların videosunu çekeyim. Çok eğlenceli olur. Ama bir de ucuz yapsınlar. Lütfen ucuz yapsınlar ya. Neyse bak mesela yabancılar 10 lira gibi ödeyecekler. Yani kendilerinin para biriminin 10'unu ödeyecekler ki bu keşke bizim ülkemize de öyle ucuz olsa. Neyse. Tamam. Lütfen kendinize çok çok iyi bakın. Başka bir Sims 4 paketi fragman yorumu incelemesinde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.